Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Kısmetse Olur Aşkın Gücü yeni bölümleriyle YouTube ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. Yarışma sunucu Öykü Sertel tarafından sunuluyor. Yarışmada Yeliz, Yaren, Cansel, Şeydanur, Simge, Aybüke, Merve, Tuğçe, Ayşenur, Serdar, Erhan, Bilek, Sedat, Erol, Zeyd, Oğulcan, Tolga gibi isimler yer alıyor. Biz de yarışmadaki isimlerin eski sevgililerini sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Zeyt Gümüştutan on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Zeyt daha önce T V sekiz ekranlarında yayınlanan Gözaltı programına katılmıştır. Eğitimine Uluslararası İlişkiler bölümünde devam ettiğini belirten Zeyt Gümüştutan, düzenli olarak spor yapmaktadır. Daha önce Gözaltı programında tanışmış ve Survivor'ın eski yarışmacısı olan Berna Keklikler'le aşk yaşamıştır. Bu aşk oldukça konuşulmuştur. Furkan Can Ağca bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kars'ta dünyaya gelmiştir. Aslen Karslıdır. Ağca İstanbul'da yaşam sürmektedir. Sosyal medya fenomeni olan damat adayı Furkan Can Ağca yarışmada aynı zamanda modellik yaptığını ve markalarla çalıştığını belirtmiştir. Furkan Can Ağca'nın eski kız arkadaşının ismi Gülden Kaygın'dır. Manken Furkan Can Ağca'nın sevgilisi Gülden Kaygın yaşadıkları tartışma sırasında öldüresiye darp edildiğini ileri sürerek şikayetçi olmuştur. Daha önce haberlere konu olmuşlardır. Eslem Sena Nur. Tuğçe'nin ayrılmasından sonra yarışmaya dahil olan isim Eslem Sena Nur olmuştur. iki bin bir doğumlu Eslem Senanur'un magazin haberi sunuculuğu, beste yazarlığı ve şarkıcılık yaptığı Uygur Türk olduğu öğrenilmiştir. Güzel ismin eski sevgilisi Todex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'dir. Geçtiğimiz yıl aşk yaşadığı ve Özer'in kıskançlığı dolayısıyla ilişkinin bittiği öğrenilmiştir. Aybüke Çangal iki bin bir yılında dünyaya gelen Çangal, üniversite eğitimini beden eğitimi üzerine yapmıştır. TikTok fenomeni olup oradan paylaştığı videolar ise milyonlarca kez izlenmiştir. Aybüke Çangal boynuna rapçi Çakal'ın adını yazdırmıştır. İsmini o şekilde duyurmayı başarmıştır. Sosyal medyada yapmış olduğu paylaşımlarla da dikkatleri üzerine çekmiştir. Tolga Kandemir bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünyaya gelmiştir. Günümüzde yirmi dört yaşında olan Tolga Kandemir aslen İzmitlidir. iki bin on dokuz yılında düzenlenen Türkiye Modellik Yarışması'na birinci olmuştur. Sonrasında katıldığı Best Model of the World yarışmasında ise ikinci olmuştur. Yaşamını İstanbul'da sürdürmektedir. Aynı zamanda lisanslı basketbol oyuncusudur.
Erhan Saffar. Erhan Saffar bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz yaşındadır. Daha önce T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doya Doya Moda adlı yarışmaya katılmıştır. Erhan Saffar, Uğurkan Erez'in eski mankenlerindendir. iki bin on iki yılında Fashion Week'te yer almıştır. Pırlantacılık sektöründe gelmektedir. Kendisi bir dönem Yasemin Yılmaz'la aşk yaşamıştır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.